Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Paloğlu At Çiftliği'ne hoş geldiniz. Burada Droba Paloğlu'muz var. Ben de Ramiz dayı. Artık bu benim yeğenim olur. Artık yani kendisini Nevada kasabasında bir kamyona otostop çekerken buldum. Şimdi çiftlik kuracağız inşallah.
Hocam pazara kadar koşacağız mı yoksa ben ışınlanayım mı?
Abi mezara kadar koşarız mezara. Işınlanabiliyor muyuz?
Işınlanabiliyor muyum?
Nereye basıyorduk harita? Hemen abi ışınlanabiliyordurum inşallah. Nerede harita ya?
Marketi bulamadım.
Haritayı bulursam ben de ışınlanacağım. Abi yapacağınız şimdi hani menüye harbiden gıcık yaptım ya. Oğlum sen haritayı buldun mu? Harita hangisi?
Harita en başta.
Lan böyle harita mı olur? Abi şu ya şu. Şş, ortaya gel. Sen neyi seçmişsin? Önemli noktaları seçmişsin. Meyve türleri bir seç gözüküyor. Ha ziyaret et. Abi ben ışınlandım. Hadi hakkını helal et.
Tamam.
Abi meyve türleri bir.
Bilmiyor ki.
Allah Allah.
Nasıl?
Bir sağ yap. Meyve türlerini. Ha dur bir dakika benim.
Işınlanma bende de var da şey.
Sağ yap. Meyve türlerinden sağ yap. Başka yok mu?
Yok.
Seç şuradan Ali.
Ya neyse koşarak geliyorum şurada zaten ya.
Ya ben ne alayım abi şimdi?
Hocam beraber karar verelim.
Oy.
Süsere Gaming hocam.
Tamam. Abi bak sıfırdan kuracağız. Bir ev kuracağız. Kilo falan kuracağız. Yani bunlar yapılacak arkadaşlar.
Nerede görüyorum?
Ya dümdüz geleceksin abi işte ya.
Aynen gördüm.
Şimdi
Küçük traktör bence almayalım. Orta boy traktör iyidir.
yani mantıklı. Orta Massey var en dandik. Eski Massey var.
Yani öne bir şey takabilmemiz için. O eski masaya bir şey takılmıyor herhalde. 25'lik iyi.
Yokla takılıyor gibi ya, bir bakalım. Önüne takılır abi.
Takılıyor.
Niye takılmaz? Eski bir Massey'imiz var. Aa,
Kaçlık hocam?
bu 36-70'lik.
Çok eski değil hocam. <laughs> Yeni yeni.
Eski traktör harbiden yok mu ya? Böyle en eski ama. Ya bayağı eski.
Var. Küçük traktörlerde şey var. John Deere vardı bir şey. İsa.
Ha.
Kuner var.
Burada oğlum çok pahalıymış. Ben bundan alırım. Oğlum güzel. Bundan alacaksın abi. Arada bir bak alınmalık he. Yani böyle sağa sola koşturmalık. Şu da eski.
Ya onun yerine araba alırız hocam.
Ya öyle diyorsun da onun zevki de ayrı bir abi. Bu tutu 3'ten 2'ye çekeceksin. Zaten başka vites yok. <laughs>
Büyük traktörlere girmeye gerek yok.
O kamyon var lan.
Oo hocam.
<laughs> Hadi hadi. Boş ver şey.
Euro Truck Simulator'dan yükledim.
Hadi. Şey abi. Ben sana ne diyorum biliyor musun? Traktörde orta, içeride iyisini alalım ya.
Bir
Biçer ağır abi.
Yani zaten hızlı giden bir şey değil ki. Hepsi 20 kilometre. Yani bu 30 yapıyor.
Yok abi bak. Şimdi bak bu 4900 litre. Tamam mı? Bu 9300 litre ya. En azından en kötü şunu alalım ya.
Olabilir.
Yani çünkü bak.
İkinci ellere bak hocam.
Hele ikinci el bakıyorum.
<laughs> Çıkmaya bakalım yukarıda. Kaç kilometrede? Traktör var 22 bin.
Bunu alabiliriz mesela. Vallahi bak bunu alabiliriz. Bu koşturmaya.
Oğlum sıfırı 30 küsür müydü? Bak bakayım Zetor.
Letor abi. Letor.
Zetor.
42.
2000.
Yarı ya. Bence alınabilir ya yedek için. Alayım mı?
İkinci el onu al.
Bunu alalım ya.
Bakayım hocam.
Biraz arttıralım. Tekerlek markası.
500 dolarmış ne diyor?
Abi ver gitsin ya. Tekerlek kurulumu geniş lastik. Neyi artıyor?
500 dolar oluyor. Geniş olsun hocam. Daha iyi.
Neyi artıyor? Ben onu anlamıyorum. Hiçbir şey artmıyor sanki. Ön ağırlığı koyalım. Lazım çünkü. Plaka. Plakayı da ne yapalım arkadaşlar?
Vosfort 001.
Abone.
<laughs> Yaz bir.
Vosfort.
Tamam, 0 0 01 olsun. 02 03 diye alırız.
0 öyle mi diyorsun?
Bütün plakaları değiştirelim. Tek hepsi aynı oluyorsa 06 yap.
Yok bence dediğim mantıklı abi. 01 02 anladın mı?
Al hocam onu. Birer tur götürüp geri geleceğiz. O yüzden romork falan alacağımız için
Bence Romo'yu alalım.
alacağız şimdi.
Şimdi sen abi orta boy traktörden, tamam mı bak. Orta boy traktörden güzel bir traktör al.
106 litre.
Abi kilometresi bilhassa hızlılardan al ya. Mesela bak şu Massey'i okeyim.
50. Bir yapıyorum.
Otomatik. Aa CVT şanzıman falan var lan. Vallahi bak. 145 binlik Massey olabilir benim için. John Deere.
Geri düşük ya.
Öyle mi diyorsun? Olabilir. Massey'ler zaten çok da iyi değil ya.
Bunu alıyorum ya. Bu sağlam bir şeye benziyor.
Şeylerini de güçlendir. Ön montaj falan. Oğlum o neymiş lan?
Dur bakayım.
Abi ben dorselere bakıyorum. Romor.
42.000 daha eklersek
Ne oluyor ekleyince? Arttır ya, arttır abi.
154 kilowatt oldu.
Abi şimdi şöyle bir romork var. 350 kiloluk. Bir bana bir bak. Yani bunu almaya değer mi?
<laughs>
Oh, o kadar da değil ya.
Abartmayak.
Yani abicim şöyle bir romorkumuz var.
Bunu koyalım ama şöyle gücünü olsun.
Koy. Bu romork 350 kilo. Bir boka yaramaz. Bunu en son böyle çok ufak tefek işimiz olursa alalım. Şunda idealim ben 6 ton. Ne diyorsun abi? 6 ton. Alıyorum 6 ton hazır. Çünkü şununla döndürmesi zor. 6 tonu aldım abi. Ayarla diyorum. Lastiği arttırınca ne oluyor hocam?
Biraz daha arttı. Tekerlek kurulumu geniş. Yani biraz daha arttı. Şase rengi. Yok ya, bu siyah kas. Ana renk.
Hocam Vosfort 002 yapıyorum.
Abi siyah mı olsun kırmızı mı Romok? Romok diyorum. Siyah mı olsun kırmızı mı olsun? Kırmızı olsun ya, fark etmez.
002 al, 02 almadın değil mi?
Yok. Romok'a da ne koyalım plakasına Roma. Buna da Romok yazalım anasını.
O 0. Hocam
Romok 001.
senin aldığın traktör nerede?
Oğlum bu nasıl bir Romok ya?
Senin aldığın traktör yok benim. Hocam sen aldın mı traktör?
Aldım abi. Almamış da olabilirim bu arada. Bir dakika ben bir bakayım. Yanlış almamış da olabilirim. Senin mi aldın?
Rample harfle almamışsın sen.
Ha, almamışım. Tamam dur alayım hemen.
Hocam 170 bini aldık. Düştü.
Alayım abi. Ben almamışım ki hani geri yapmışım.
Satın al diyecek. Ağırlık koy, ne olur ne olmaz ya. 01 hocam. Adam.
Hemen Vosfort'umuzu yazalım.
Hocam parayı biraz idareli kullanak 800 bin. Traktör yeter şu an. İlla ki biçer döver lazım.
Tamam Vosfort. Kerdeverla aynen adına tövbe.
Yine mi almadın?
Yanlış yazdım. Ne saçma bir şey ya. Space'le onayla bazen.
Deutz'u alıyorum ya.
Al abi biçer döveri al.
Lazım olur.
Abi Romo sen büyük traktörle götürürsün. Ben şimdi bu traktörle ne alayım? Ekme aleti alayım mı?
Ekme aleti alacağız.
Ekici alalım ya. Ekme aleti nereden alacağız? Ekme aletini nereden alacağız? Aletler nerede alet?
Bu araçlar da hocam. Romoklar var ya burada.
Burada şeyler var ha, bunlar var.
Da onu alacağız, dur bir. Şimdi önce taban almamız lazım. Pulluk almamız lazım.
Ya abi
Ekici almamız lazım.
en şeylerden şimdi saban alacağız mecbur. Bir.
Mecbur ekici alacağız.
Ekiciyi alıyorum.
Hemen bir kesici alayım bizim.
Abi şimdi 3 metrelik bir ekici var. 4,5 metrelik bir ekici var. Bir de 6 metrelik var. Ben diyorum ki 6 metrelikten başlayalım. Ekici çok yorar adamı. Direkt satın alıyorum. En azından 6 metre 6 metredir. Güzel. Şimdi ekiciyi aldık.
Hocam peki bunların hepsi birbirine uyuyor değil mi?
Yar yar bir şey olmaz. Saban almamıza gerek var mı?
Ya sabanın güzeli var mı ya? Yamuk yumuk oğlum bunlar. Oğlum bunu pulluk al daha iyi ya saban yerine, olmaz mı? Pulluk.
Al.
Sabanı boş ver. Pulluk alalım. Ha 5 metrelik pulluk alıyorum ya, 24,5. Bunu da aldım ana. Tamam. Ben bir tur gideyim geleyim mi? Bu ne abi?
Taşıyıcısı. Bunun taşıyıcısı. Küçük traktörle ekiciyi götür hocam.
Önüme bakabilir miyim la?
Oo, önüne takamazsın hocam. Hocam.
Ana bunun yok mu?
Selamun aleyküm. Ağırlık taktın ya.
Aleykümselam. Ramiz dayımı görüyor musun? Yeğen ortalıkta dolaşma.
Ben alışverişe devam ediyorum.
Benim biraz gözler görmüyor yeğen.
<laughs> Taş toplayıcı var. Hocam illaki ilaçlı falan alacağız ha.
Abi. Kaldırma ne lan bu ekim makinesi? Ekim makinesini indir.
Gelirsen hızlıya gider. Yavaş gider. Bir traktörle götür gel. Çekmiyor.
Ekim makinesini abi çekmiyor değil lan, çekiyor. Makinede sıkıntı yok. Yok.
Demiyor insan.
Abi biz bu traktörle bir bok yapamayız.
Sadece aldığımız şeyleri satarız. Domuğu da götür.
Romo götüreyim bari.
Domuğu götürdün mü?
Yok. Romo götüreyim bari.
Domuğu götür.
Traktörle hiçbir şey yapılmaz hocam.
Hocam sprey tankı mı alayım yoksa suni gübre tankı?
Hangisi daha büyük? Ha, para varken iyilerinden alıyor. Hani
Para varken diye diye para.
ama uğraşmayalım ya. Sen bilirsin ha. Benlik sıkıntı yok gübre. Ya gübre basmasak da olur ana. Mal biraz ben bu Romo'yu da zor çekerim bu traktörle ya. Ağırlık koyduk bir de koymasaydık. Şimdi nerede bizim mal abi yer? Ha, direkt önümüzmüş. İyi yer aldık bak.
Dedim ya.
Ama ben dedim burayı alalım diye. Yanlış gidiyoruz lan. Yanlış gidiyoruz arkadaşlar. Bu tut. Herkes bilir zaten. Köylerinizde Massey'i görmüşsünüzdür. Anasını satayım. Romo'yu da çekemiyoruz ya. Yazıklar olsun bize ya.
Traktöre küçük ilaçlanma makinesi al.
Olur olur. Yani küçük işleri bundan yapacağız işte. Yani arkadaşlarla oynamak için tavsiye edilir. Ben arkadaş mantık güzel ya abi arkadaşlarla. Anlayacaksın var ya. İsmail, Cano, Junior, Abraham, Benjamin. Radyoya bak anasını.
Herkel.
<laughs> Matseylerin hepsi gelse bizi sikmeye kalksa silkemez abi.
Niye?
Ya. Abi boş zamanlarımızda tarlaya da git he. Sağa sola ek.
Balya makinesi mi alsın?
Bence yani bence abi bir dakika ev kuracağız ya.
Abartmayayım. Ama hocam şimdi
Daha silo falan. Para lazım ya abi. Oğlum bunlar bizim mekan. Evet dur yanlış. Yani abi para lazım. Daha pavyona gideceğiz.
hayvan taşıma makinesi.
Ama o buralara ne olmuş?
Hocam oyun bayağı gelişmiş. Ben en son 2019'da oynadım ya.
Oğlum oyun çok gelişmiş ama şimdi hakkını vermek lazım. Abi tarla ekil biliyor musun bizim?
Ne var? Ne ekmişler? Tarlaya bir bakayım. Yazıyor. Darı ekmişler. Büyüyor. Daha tam bitmemiş.
Yerine ne ektiler acaba?
Herbalist var. İlaçlayacağız mesela herbalist. Yabani otlar var.
Ya bunu niye ektiniz? Tarla eksenize ya. Bizim malzeme yok.
Sağ ol işte. Darı, mısır. Boş.
Bu boş. Ha. Ben o zaman
Bence burayı düzeltiriz. Mısır değil mi lan darı?
bileyim abi. Bildiğin tarla buğday anasını satayım lan.
Neyse.
Yazıyor zaten abi ne ekilip ne biçilir. Şimdi arkadaşlar ben tek tek bunları getireceğim.
Römork aldık.
Abi traktörü ya getireyim ya. Tarlayı ezmeyelim de. Ben şuraya diziyorum ya. Abi evi de güzel bir yere dikersin.
Hocam sabanla tarlayı büyütebiliyoruz biliyorsun değil mi?
Ha, o yüzden dedim ya saban alma şu an.
Hocam. Ha gübre mübre alacağız. Hocam.
Traktöre ihtiyacımız var mı şu an?
Hı? Abi, küçük traktöre mi?
Oğlum burada yer varmış. Bu direkt buradan geçiliyormuş anasını satayım ya. Olsun ben götürürüm şunu. Ben o şu takla atmadan götürürüm ya. Gel bakayım buraya bebeğim. Gel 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 gel. Oh no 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 no. Abi gidiyorum. Abi gidemiyorum. Ben bunu indiriyorum abi.
Bunu sen büyük traktörle götür.
<laughs> Abi durduramıyorum abi. <laughs> Abi.
Eke eke gidiyorum abi. İkinci vitesteyiz. 3'e at hocam 3'e.
Bu paleti biz ne?
Forkliftle.
Forklift mi almamız lazım?
Evet.
Ha, öne forklift takabilir.
Evet takılabiliyor. Forklift kaç liraymış? Baksana forklift'e. Pahalı değil. Taş toplayıcı vardır illaki de. Ha. Aynen.
Ben bunu
Ha bak orada 1700.
palet alıyor mu?
Al 1700 al. Para değil. Ama ana satayım bunu alacağım ama şey alsaydım, o eski traktör var ya John Deere. En azından bir zevki olurdu. Şuna bak ya. Rezillik ya abi. Eke eke gidiyorum bak hele. <laughs> Dayı 4'e çekti bak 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 bak. Ramiz dayımı görüyor musun? Lan az çakal değildik biz de.
Prototipi de aldık.
Hadi oğlum çek oğlum. Çek 1'e çek. 1'e çek şu arabayı. 1'e çek. Çıkmıyor işte. Lan 1'e çek oğlum 1'e. Oğlum bu nasıl bir traktör ya? Ben bunun bir de motorunu yükselt.
Önündeki ağırlığı
Abi bütün traktörler öne ağırlık taktır ya.
ama işte
Hey.
böyle taktım ben öbür bizim büyüye.
İyi yapmışsın.
Bu meyve diyor. Tohum var mı lan içinde?
Ne bileyim abi. Ben bu traktörü <laughs> bırakıyorum buraya ya.
Adamlar boşuna satmıyormuş hocam onu.
Bir boka yaramıyormuş ya. Git oğlum, küçük traktör alınmaz ya. Başka var mı götürebileceğim? Biçer döver var. Romo götürdük. Romo dışında bu götürelim ya.
Ve aldım.
Al abi.
Tohum aldım.
Tamam pulluğu götürebiliyorum abi. Pullukla bunu yaparız abi. He?
Aynen.
Oğlum pulluğu taşıyor, koca ekim makinesini taşıyamıyor ya. Ya abi tarlayı yakın aldığımız çok iyi oldu ya.
Biz bu poşetleri nasıl taşıyacağız?
Nasıl yani, elle taşırız. Şuraya yanaştırayım ya. Gel geri gel geri gel geri. Hop bırak. Yes. Evet beyler, burada videomuzu noktalayalım. Biz satın almaya getirmeye devam edelim. Siz de bir sonraki bölümde tarladır falandır, carttır curttur o işleri görürsünüz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şu anda güzel ilerliyor. Ben şunu biraz daha güzel bir yere çektim. Böyle olmayacak. Güzel bir şekilde ilerliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı bize destek unutmayın. Aynı zamanda açıklama linkten Discord'umuza katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.